Kanal D'nin dizisi Çatı Katı Aşk, Yeşilçam filmi tadında bir romantik komedi filmi olarak çıktı karşımıza. Senaryosu İki Aile, Hayat Öpücüğü ve Erkenci Kuş gibi dizilerden hatırlayacağımız Saygın Delibaş ve Fethi Kantarcı tarafından kaleme alınıyor. Dizinin oyuncularının yaşları, kiloları ve boyları merak konusu. Bakalım oyuncuların bu özellikleri nelermiş. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pelin Öztekin. Ünlü oyuncu Rasim Öztekin'in kızı olarak tanıdığımız Pelin Öztekin, 1.73 boyunda, 33 yaşında ve 63 kilo. Bedia Ener. Usta oyuncu Bedia Ener'i Çifte Saadet, Dostlar Mahallesi, İkizler Memocan gibi dizilerden hatırlayacağız. Bedia Ener, 1.60 boyunda, 66 yaşında ve 80 kilo. Furkan Andıç. TRT ekranlarında yayınlanan Kolej Günlüğü adlı yapımla dizilerde rol almaya başlayan Furkan Andıç, 1.90 boyunda, 30 yaşında ve 88 kilo. Yiğit Kirazcı. Son Tercih adlı diziyle hatırladığımız Yiğit Kirazcı, 1.86 boyunda, 36 yaşında ve 80 kilo. Tülay Günal. Kördüğüm ve Umutsuz Ev Kadınları dizisiyle hatırladığımız Tülay Günal, 1.62 boyunda, 49 yaşında ve 60 kilo. Ezgi Şenler. Nefes Nefese ve Canevim Ezgi Şenler'in rol aldığı dizilerden. 1.68 boyundaki oyuncu, 27 yaşında ve 55 kilo. Nilay Deniz. Kalk Gidelim dizisinde Nehir karakterini canlandıran, aynı zamanda bir model ve manken olan Nilay Deniz, 1.70 boyunda, 27 yaşında ve 56 kilo. Ebru Aykaç. Binbir Gece'nin Yasemin'i Ebru Aykaç, 1.76 boyunda, 45 yaşında ve 65 kilo. Siz Çatı Katı Aşk dizisinde en çok hangi oyuncuyu beğeniyorsunuz? Beğendiğiniz oyuncunun adını yorumlar bölümüne yazın. Bakalım kimin ismi daha çok yazılacak. Sonraki videoda görüşmek üzere.